Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çılgınca bir oyunla karşınızdayız yine. Bir dakika bekleyin. Karşınızdayız yine. Bugün arkadaşlar hangi oyun oynasak diye ben düşündüm. Ve şimdi arkadaşlar karar verdim. Arkadaşlar bugünkü oyunumuzun adı Pokemon Unite. Bu arada arkadaşlar bugün arkadaşlar bir sürü video yayınlayacağım. Yemin ederim bir sürü. Bakın bir sürü video yayınlayacağım. Söz veriyorum. Aha sözümü de verdim. Söz veriyorum. 5 video yapacağım bugün. Evet tabi. Pokemon Unite. Shoot ve gol Pikachu. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu sevdiğim bu oyun. Bak bu karakter bende var. Bu karakter de var. Bu karakter yok. Bu karakteri göremiyorum. Bu karakter yok. Bu karakter aslında şu karakter de yok. Ama şimdi benim 8 karakterim var Pokemon Unite'de. Çevrim dışı mod var. Yani arkadaşlar çevrim dışı moda girebilirsiniz ve oynayabiliriz beraber. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Pokemon Unite beraber oynanabilen bir oyundur. Başlat diyelim. Arkadaşlar eğer siz de yüklerseniz veya arkadaşlar adım var mı arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar adım oyun arkadaşlar benim aynı adı koymayın. Arkadaşlar benim adım arkadaşlar bir şeyler tıkladım işte adımı sağladım. Arkadaşlar biz burada bir şey almayacağız. Bir bakalım görüşürüz. Böyle. Şampiyon mu? Dur dur katılacağım. Yok yok. 90 gün varmış. Bir ünite maçı yapalım hemen diyecek. Dereceliye tıklıyorum ve başlıyorum. Ben hemen arkadaşlar ben de hazır diyeyim be. Arkadaşlar Alola Nine Nilele test atacağım ben. Arkadaşlar ben bu karakteri çok seviyorum. Çok güzel de oynuyorum bu karakterle. Alolele Nine Tales. Lila bunu seçti. Bu bunu seçti. Bu da bunu seçti. Onaylıyorum ben de. Onaylıyorum. Onayladım. Maç hazırlığı yapalım hemen. Uy başlıyor. Bakalım bakalım bakalım.
Merak ediyorum. Yani siyah giyindim ama şey böyle gözüküyor benim. Ama şey benim profilim öyle normalde ama ben öyle seçmiştim. Pikachu bize var. Onlar da bu var. Mr. Mean var. Bunlar Cinderce var. Onlar biz var. Zero. Zero. Hayır. Eldegos. Eldegos. İşte ben hemen ortadaki canavarı öldüreceğim. Biraz güçlenmem gerek acaba. Evet, güçlenmem gerek. Şunu alalım bir. Alalım hemen şunu. Aldım. Şunu da alalım. Hemen aldım onu da. Şunları da alalım hemencik. Hızlı olacağım ben. Al bakalım şunu da, al bakalım şunu da, al bakalım. Şunu da, şunu da al. Buzlu rüzgar. Buzlu rüzgarda ne yapacaksın acaba? Arkadaşlar gol atmaya gidiyorum ben. Hiç bir maç kaybetmedim arkadaşlar ben bu oyunda. O yüzden çok iyiyim. Buzlu rüzgar. Tolkar. Hemen gitti bitti. Oho, yedi mi? Ay, yardım et. Dur, iksir içeyim. Buzlu rüzgar. Ay, tamam. Muhteşem. O son seviye olduk. Yes. Hayır. Asa. İzin veremem. Buzlu rüzgar. Çığ. Gol. İlk gol. Şunu alalım, ben alacağım. Bekle. İksir içmem gerek. Dur, öleceğim öleceğim. Kaçmam gerek. Kaç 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 kaç. Git. Hışt hışt. Arkadaşlar canım bayağı az. İksir içmem gerek acilen. Hiçbir şeye uğraşacak halde değilim. Vurursam belki alırım. Evet. Gördüğünüz gibi ama golümüzü attım. Kaçıyorum arkadaşlar. İksirimizi içelim. Şuna satışacağım. Kaç kaç. Sen bir buzul rüzgarının tadına bak bakayım. Çığ. Hı. Ölürsün böyle. Beşinci gol. Ya. Oho, ne bekledik? Ne bekledik? Budur rüzgar. Dur, bekle. Çığ. Hayır, öldürürler beni. Allah kahretmesin. O ağır örtüsü. Yes. Ağır örtüsünün ne işe yaradığını bile bilmiyorum. Tipi ne be? Bu güzel tipi mi oluyor? Aura örtüsü. Aurora örtüsü.
Ne oluyor be? Dur dur dur, bekle. Bekle bir dakika. Tipi seç. Tipi neymiş? O tipi çok iyi. Tipi. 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 Tipi güzel. Hadi sen git. Tamam, ben de aldım şunları. Gol. Aa, aa, kaçar. Hadi iksiri iç. Kaç. Zehirliyor bu. Ben bunu seçeceğim bir dahaki tura. Dur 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 dur. Dur, zehirledi beni. Bekle. İksir içeceğim. İksirim yok, Allah kahretmesin, ben üste gidiyorum. Koş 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 koş. 80'de 80 tamam. Biz bir yere yıktık mı? Yok. Onlar da bir yere yıkmış, yıkmamış. Güzel. Şunu alalım. 13. O, tamam, 13 güzel. 13 güzeldir. Şunu alalım tipi. Heh. Yes. O benim. Alıyorum. Golümü ve attım. 31. Güzel. Güzel. Vallahi güzel. At şunu alalım. Golümüzü yine atalım. Yes. Ben de 7 attım. Aferin canım benim. Dur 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 dur. Onu almamız gerek bizim. İksir iç. O gitti ya. O gitti vallahi. Rotomla. Hayır. Hayır. Vurma. Bak siz, ben sizle ilgilenmiyorum. Çı. Tipi. Senin yaptığın işe de var ya. Allah'ım, Rotom'u öldürecek o. Ya. Allah, Rotom onlardan. Şuradan. Bak buraya doğru gidecektir Rotom. Rotom'a doğru gidiyorum şu an. Tamam. Ay. Ne oluyor? Rotom ne yapıyor? Allah kahretmesin Rotom. Rotom. Kaç kaç tipi. İksir. Şu an iki katına çıkmak yerine hiç kimse gol atamıyor vallahi buraya. Şimdi Rotom'un etkisi bitti. Tamam, o güzel. Etkisi bittiyse güzeldir. Alalım şunları, birkaç tane golünü atalım hadi. Hop. At golünü. Burayı kırdık.
Tamam, güzel. Şurada. İksir içemedim. Aa, ünite hareketim gelmiş, haberim yok. Ultim gelmiş, haberim yok arkadaşlar ya. Bu arada maç bayağı uzun sürecek herhalde. Öyle planlıyorum. Oho, daha ilk maça 9 dakika. Oo, 4 dakika mı kalmış? Koşun arkadaşlar. Sağ sağ alo. Dur dur. Ya. Hayır hayır sakın. Hayır. 40. Hadi 40 40 hemen gol atmalıyım. Hiç kimse öldürmeden. Şuraya gol. Şuraya gol direkt. Dol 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 dol. Sayı 40. İksire dönüşüyor. Bekle bir dakika, şunları da alalım. Oradan gol atacağım bir daha. Allah kaç. Çı çı. Allah. Tipi tipi tipi. Allah'ım, iksir lazım bana. Çı artı yes. Rotom, Rotom gelme, Rotom gelme, gel. Gelme Rotom ya. Allah, bizim işimiz zor. Çığ artıyı kullanacağım. Tipi. Hop. Ve yes. Canım yok. Gelme, gelme. Ünite hareketim var. Ünite. Sen istedin. 27 tane kaybettik. Kazanıyor sanırım ya. Hadi arkadaşlar, bu arada 10 dakika sesi 30 dakika. Benim aralıksız tam olarak 3 metre. Arkadaşlar biraz uzun video. 40-50 dakika olacak büyük ihtimalle. Yarım saatin üzerinde oluyor çoğu video zaten. Benim. Arkadaşlar vallahi ama şöyle bir ses. Hadi Rotom. En azından buraya gol at. Şu an iki katına katlıyor Rotom. Dikkat, öne geçtik. Son düzlük mü? Sıkıntı. Zehirlemeseydin lan orayı. Aa, ne oluyor be? Sen istedin. Vallahi sen istedin. Ben bayramlara geldim. Hadi hadi kazanmalıyız biz bu maçı. Hadi. Rotom onları hep destek etti. Rotom bizi öldürdü. Rotom onları hep destek etti ama. Koş koş. Son düzlük olduğu için hava karardı şimdi.
Tövbe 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 tövbe. Tipi. Kaybediyoruz. Dikkat. Öyle geçtik. Geçelim geçelim. Bunu öldürmem gerek. Canavar ortaya çıktı. Bunu öldürmem. Öldüreceğim. Koş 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 koş. Yeter herkes de onu kolayca öldüreceğim. Şunu alalım. Herkes canavarı toplanmış. Aa, gol at şuraya. Gol. Ya bizim Alola Nitan ise biraz kötü bir seçim oldu bence ya. Oh. Hadi şunlara git. Hadi. Al şunları çabuk ol. Fırlatamadım. Üf, kim kazandı acaba? Hadi hadi. Bas. Yes. İşte bu, hemen arkadaşlık isteği gönderelim onlara. Leklap. Burada arkadaşlar kralına gönderiyorum. Tabii ki. 203'e 158 kazanmışız. Mazida valla seni. Şu an arkadaşlar bu kazanabilirdi. Birinci olabilirdi. Ben birinci oldum. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar hemen arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. İyiye sıralandı. Pikachu gol atsaydı çok iyi olacaktı. Miyazaki burada olmayı hak etmiyor. Şurada olmayı hak ediyor. Arkadaşlar bu video biraz kısa sürebilir. 14 dakika olmuş. Bekle, çık çık yeter. Sadece veririz. Ayrıca bu son maç olacak. Görüşürüz diyeceğim sonra. Bu arada arkadaşlar Red Ball videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Geç. Ben bunu seçmeyeceğim. Onun yerine Legendary seçsem yok. Şunu seçeceğim ben bu kez. Bu maç.
Bu bende yok. Bu da bende yok. Bu da bende yok. Bu da bende yok. Bu da bende yok. Bu var. Bende bu da var. Abi. Üf. Yalnız bu ne be? Yalnız bunun göbeği şişmiş bayağı. Break, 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 break. Tembel. Tembel değilmiş be. Aa, uyuyup can kasıyoruz iyi sen. İyisin peki çalışıyoruz o zaman. Öldür şunu. Şunu öldür. Şunu öldür. Ya bu ne iş? Al şunu. Al şunu. Şunu al şunu. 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 Su tabancası var. Yükleniyor. Su tabancası gelecek. Oo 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 of. Of. Shit, o hostias. Tembellik. Oh oh, uyu uyu güzelim. Oy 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 vur vur vur. Kanka yenmemiz gerek bu adamı. Nasi ideride de. Oğlum statik. Oo. Atalım golümüzü. 19 gol. Ya. Saldırılmaz be. Tembel. Üf, iksir atacaksınız. Tövbe tövbe ya. Follow me. Yogası. Follow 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 follow. Follow me. Ya bir gol atalım dedik. Tembel. Ve yarısı. Allah'ım kaç kaç. Yok aşağı kısmı. Bu sizi ilgilendirmez. İksir. Su tabancası. Uuu. Şimdi git.
Arkadaşlar. Alo. Görüyorum, duyuyor mu? Duyuyor mu? Alo. Alo, duyuyor musunuz? Yok, duymuyorlar. Yap. Hani konuşma özelliğini açtık? Hani konuşma özelliği açıktı? Amazing, amazing. Hani konuşma özelliği vardı? He. Şuna tıkla diyordunuz. Konuşma özelliği için. He, nerede? Ben de uyuyorum kardeş. Amazing. Biraz kesildikten sonra. Ne oldu be bu? Ben uyuyorum kardeş. E? Oh, what the Aldık. Neden gol atamıyoruz? Oh, oh, oh. Opsiyon değil. Hemen şuradan gol atarsam çok güzel olacak. Çok güzel işler olacak. Gol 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 gol. Vur. Gol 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 gol. Gol yes be. Ünite hareketi de o ya yes. Şunu alalım da golümüzü de atalım be. Valla. İksir hiç. Yok, o hiç gol atmamıştı. O ilk gol attı. Amazing. You go see. Aklı kestikten sonra döndü.
Hadi gol at. Biraz iksir iç. Bu arada arkadaşlar iksir herkes de olmuyor ilk başta. Almanız gerek onu. Gol yaptı. Atalım. 67. Sen de golü at. Yes. Ve yine bu Mitalez'i gördük. Abezi. Neredeyim? Neredesiniz? Neredesin? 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 Vurmadı ama Merve çarşafı gördüm ve kaçar. Hadi al. Midlov. Git hot hot hot. Yes. Attık, buluyoruz. Ay yes, o bizim takım. Kardeşim ya bir gidebilir misin? Bir şey konuşuyoruz burada. 3 sayı. Yes. Tövbe tövbe. Kalka yardım et. Kalka. İksir iç. İksir iç. Korkmaz korktu. Bağlandım bana. Hop. Şunu. Abezi. Abezi. Abezi.
38. Üf, çok güzel. Hayır. Kaçamadım. Uzga. Ne? La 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 la. Rotom öldü. Rotom da bu işe yarıyor. Bu da bu işe yarıyor. A, B, Q, E. Geri çekilin. Haslaşmayı ben bayağı sevdim. Yes. Evet, hareket. Bağlan sen bir bana kardeş. Alıyorum. Ben şimdi kaçıyorum. Üç hareket yapacağım. Birisine bağlanacağım. Kanka dur bekle. Ben şunları alayım. Buradakileri al. Öl. Selam. Ne işe yarıyor? Ne arıyorsun? Neden buradasınız?
Sana bakıyor.
Ve şut ve yarım saat sonra. Yes, 78 mi? Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Bekle. İşte bu arkadaşlar süre doldu mu? Yes, biz kazandık. Hadi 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 hadi. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Bala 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 bala. Kim? Gol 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 gol. Yes! Ve
Çocuğum yavaş korkuttun çocuğu.
hep arkadaşlar hepsini arkadaşlık size gönderiyorum. Öyle bir huyum var. Kral da arkadaşlık isteğini gönderelim. Öyle bir huyu var. Hiç kimse arkadaşlar düzeltemez. Annem.
Buralar beddua yapmışsın bana.
He.
Ha, gül.
İ.
Yıkama parasını harçlarından keseceğim.
İ. O yeni seviye olduk. Yay. Ne oldu? İlk saldırı. Ya arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.